Temizlik benim işimde haftanın ikinci günü finalinden hepinize kucak dolu sevgiler, selamlar. Temizliğimizi bitirdik. Az önce izlediniz. Havva elinden geleni yaptı. Muhteşem hikayeleriyle, anlattığı fıkralarla, kendi enerjisiyle temizliğini bitirdi. Şu anda finaldeyiz. Herkes temizlik sonrası evi gezdi. Ee, elimdeki yorumlara baktığımda e, beğenenler, beğenmeyenler var. Böyle cam mı silinir diyenler var. Temizliği yeniden öğrensin diyenler var. Diyenler var da var Havva.
Vallahi ağzı olan konuşur Kadir Bey. Ben kendime güveniyorum.
Hmm.
Dakikam süremde olmadan işimi bitirdim. Banyoya her yere girdim.
Peki sen iddialısın, iddianın arkasındasın.
İddialıyım. Ağzı olan konuşur. Bir şey demiyorum.
Peki elin ağzı torba değil ki büzesin diyoruz.
Duymuyorum. Duymuyorum.
Berfin'den başlayalım. Berfin, dedin ki cam silmesini hiç beğenmedim. Cam böyle mi silinir?
Evet.
Şimdi öncelikle kaç yaşındasın?
yirmi yaşındayım.
yirmi yaşındasın. Kaç yaşındasın?
kırk yaşındayım.
Kaç senelik evlisin?
yirmi yıllık.
Yani Berfin'in yaşı kadar evliliğim var.
Evet.
Ama Berfin senin cam silmeni beğenmediği için böyle cam mı silinir dedi.
Berfin seni de göreceğiz nasıl cam sileceğini.
Şimdi Berfin'i göreceğimiz zaman senin puanların belli olmuş.
Ben
on bin liraya ya alabilirsin ya alamazsın.
Kadir'ciğim konuşmama gerek yok, cam gözüküyor.
Cam konuşuyor diyorsun.
Evet.
Peki Berfin neresini beğenmedin, niye beğenmedin? Buyur.
Cama ilk başladığı zaman sağdan başladı. Sonra üst cam ortadan silmeye başladı. Üç bez kullandı. Üç bezi de cama vuruyordu. Çerçevedeki bezi tamam durulam, ondan sonra normal camına temizle. Bunu yapmadı. Çerçeveden cama, camdan e, işte borulara sürdü. Ben onu onda şok oldum zaten. Cama, camdaki bezi nasıl boruya sürebiliyorsun?
Bir kere ben konuşabilir miyim? Orada köşede camın çerçevesini alırken bir daha inip çıkmayayım diye boruyu aldım.
Ama işte mevzu bu.
Bunu sen de yaparsın. Bunu herkes yapar.
Hayır bak.
Şimdi kimse demesin ki her ev kadınları her bezi çerçeveyi ayrı cama ayrı mı siliniyor?
Cam bezi ayrı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sen toz bezini, sen toz bezini cama vuruyor musun evde?
Sen evinde bu şekilde mi yapıyorsun? Çamur içindeydi. Çamur içindeki yeri aldım.
Ama cam bezi ayrı.
Vakitle, vakitle yarışıyorum. Bir kere bence konuşmak için konuşuyorsun şu an.
Buraya buraya ne için geldik Havva Hanım?
Yarışmaya geldik ama sen evinde Allah aşkına, sen evinde Allah aşkına camı ayrı çerçeveyi ayrı mı siliyorsun?
Temizliğimizi temizliğimizi göstermek için. Tabii ki de.
Hayır, ben inanmıyorum.
Hayır çerçeve, hayır çerçeveyle cam bezi aynı, yani aynı.
İnanmıyorum.
Ona bir şey demiyorum.
Şimdi şunu sormak istiyorum.
Sen camda kullandığın bezi gidip bu
Ne var buraya sürsem ne oluyor?
Peki borudan sonra tekrar cama kullandı mı o
Yere sürmedim ki.
evet kullandım.
bezi?
Yıkayıp kullandım.
Genel olarak temizliğini niye beğenmedin?
Niye beğenmedim? Keşke yarım saat daha kalsaydın diyorum. Ve gerçekten inanılmaz bir şekilde örümcek ağı var.
Nerede var? Hani göster, bir tane göster.
Mutfakta bak kapının oraya bakarsan onu da geçtim.
Evinde bir tane. Allah aşkına hiçbir şey yok.
Mutfağın kapısında da var, onu da geçtim. Buzdolabının hemen yanındaki duvar örümcek ağı dolu. Ve buzdolabının buzdolabını açtığın zaman bir sürü kir var.
Ya bir kere ben onu çektim.
Bir sürü kalıntı var. Bir sürü leke var. Onu da geçtim. Duvarı silmemişsin. Ben tırnağımla yaptım.
Nereden biliyorsun?
Ya tırnağımla yaptım. Leş gibi görünüyor zaten. Bak onu da geçtim.
Ben orayı orayı araba fırçasıyla fırçaladım.
Buzdolabının içini açtım.
Bir ikincisi buzdolabının arkasını çektim. Her tarafını aldım.
Havva Hanım istersen ben sana göstereyim.
İçine de yetiş.
Yani bana inanmıyorsan gidip bakalım isterseniz.
Ben kendimden eminim, sorun yok.
Ama sen beğenmedin temizliğini.
Ben beğenmedim.
Yani yarım saat erken çıkacağına yarım saat daha dursaydı ama adam akıllı bir iş yapsa mıydı diyorsun.
Evet, arkanızdaki çekmeceye bir bakar mısınız Kadir Bey? Hiçbir şekilde içlerini açar mısınız? Lütfen.
Evet, çekmeceye girmedim.
Aşağıları yapın.
Hayır, oraya girmedim.
İşte ben de bunu diyorum. Yarım saat keşke.
Sadece bak bana burada hata bulabilirsin. Ne mutfakta ne bir yerde. Çekmecede kusur bulabilirsin. Ama diğer kalan camda, bezde kesinlikle kovada kabul etmiyorum.
Camda da lekeler var. Bak ya buhuk var böyle. Bez izi var.
Peki neden? Bunun sebebi ne?
Çünkü iyi durulayıp kurulamadığı için.
Cam silmeyi bilmiyor o zaman.
Yani ben bilmiyor diyorum. E, ha, şunu da söylemek istiyorum. Beğendim. Ben söyledim zaten bunu hani röportajda da. E, mermeri yapmasını bekliyordum temiz. Mermeri yapmışsın. Eline koluna sağlık. Koltuğu da güzel yapmışsın ama koltukta da toz aynı şekilde var. Yine birkaç yerde. Bir de koltuğunu açtığım zaman şu örümcek ağı var.
Yanlış konuşuyorsunuz. Kadir Bey süpürdü, altını aldı.
Ama vardı Kadir Bey. Gerçekten vardı. Toz vardı.
Doğrudur.
Ya da şey, şunu fark ettim.
Hava altı silindi mi koltuğun?
Siz çekyatla şey yaptınız Kadir Bey.
Yok, silin altını altı silindi mi? İç kasası silindi mi?
Yok.
E, onun dışında buzdolabını hiç beğenmedim.
Niye beğenmedin? Mesela raflarını söktü, yıkadı, geri taktı.
Gir.
E, şunu söylemek istiyorum. Ben baktığım zaman da e, orta kısımda orta, orta kısımda Kadir Bey lekeler var.
Sen buzdolabının önceki halini biliyor musun?
Elimi vurdum, direkt geliyor. Onu da geçtim duvara diyor ya hani nasıl yapmamı bekliyor. Duvarda şöyle yaptığım zaman yağları aldım.
Duvarları tırnaklamasını mı bekliyordun peki?
Hayır, terleyebilirdi, kürekleyebilirdi.
Bir şey söyleyeceğim. Nereden biliyorsun tellemediğimi sen benim? Ben bir kere bir saat neredeyse kırk dakika duvarı fırçalamakla geçti zamanım.
Demek ki yeter. Kadir Bey, ben e, şunu söylemek istiyorum. Ben e, duvarları beğenmedim. Eğer yaptıysa da ben beğenmedim.
Peki.
Çıkmamıştı.
Berfin Havva için dedi ki zirvedeydi, yere çakıldı. Temizlik onun işi değil.
Göreceğiz. Ben kendimden eminim Kadir Bey.
Bir de Kadir Bey kaloriferi sildiniz mi? Bunu sormak istiyorum özellikle.
Havva'ya sor, bana sorma.
Hayır, almadım.
Peki.
Kalorifer de pisti.
Berfin puanını ver.
Kaloriferin altını bir ama aldım.
Ama bak buradan da gözüküyor bakın. Bir de onun dışında
Daha sayma, millete kalsın. Berfin ver puanını.
Her şeyi söyledi.
hava e, eline koluna
Vallahi ben tek bir cevap söyleyeceğim. Susuyorum. En sona söylemek istiyorum Kadir Bey.
eline koluna
Puanını verdikten sonra mı söyleyeceksin?
Yok, sonra söyleyeceğim.
Peki. Ne söyleyecek acaba?
eline koluna sağlık Havva.
Ama dünküne bakarak Seher Hanım buzdolabına girmedi. Ben buzdolabına girdim, tuvalete girdiğim halde bakın benim kusurlarımı arıyorsunuz.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bakın.
Ben konuşuyorum lütfen.
Kusur söylemiyorum.
Ben konuşurken, ben konuşurken susar mısınız rica etsem?
Tamam, siz söyleyin.
Dün Seher Hanım ne tuvalete girdi, ne buzdolabına girdi.
Ha, yaptığın yerlerde var.
Benim bir sürü kusurumu aradınız. Dün bu kadar neden konuşmadınız peki?
Klozeti tertemiz yapmışsın. Hayır, klozeti çok güzel yapmışsın ama bak Seher buzdolabında, bak Seher buzdolabında üstünü gerçekten çok güzel yapmıştı ve kendini
Hayır, güzel olanı raflar hepsi duruyordu.
Berfin'cim puanını
Hayır.
vermişti.
almak istiyorum. Buyur puanını alalım bakalım kaç puan gelecek.
Yani bence vicdanlı davranması gerekiyor. Dünküne bakarak ben her tarafa girdim.
Yine emek var. Emek için verdim bu puanı da.
Bana gerçekten dünküne bakarak üç mü veriyorsun?
Evet, ben gerçekten emeğin için verdim ve ben
Bakın hanımefendi dün buzdolabına girmedi. Tuvalete kesinlikle rafları her taraf duruyordu.
Girmedi demeyin, girdim. Buzdolabına girdi ama rafını yapmadım doğru ama içini dışını yaptım.
Allah aşkına vicdanlı davranın yani. Ben her tarafa girmişim. Tuvalet pislik içindeydi. Elimi soktum yıkadım. Ya buzdolabı bütün raflarını söktüm yıkadım.
Biz de yıkadık.
Senden devam edelim, buyur.
Eline koluna sağlık canım.
Teşekkür ederim.
Elinden geleni yaptığına eminiz. Ben de Berfin'in birçok fikrine maalesef ki katılıyorum. Çok eksikler gördüm.
Hı hı.
Salondan başlayayım istersen.
Hı hı.
Geldiğimiz zaman salona e, balkon camını siliyordun. Sanırım e, biz geldiğimiz için o an heyecan mı yaptığını bilmiyorum.
Evet yaptım.
Çünkü daha öncesini bilemiyorum cam silme nasıl yaptığını.
Yaptım heyecan.
Kremli kapıyı sildin. Tekrar aynı suyla camı silmeye çalıştın. Kuru bezini bulamadın. O arada elin ayağına dolaştı.
Evet siz seyrediyorsunuz diye.
Bu Bunu çok normal olarak karşılıyorum ya ama ben eksiğini söylemeye çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Elin ayağına karıştığı için orada bir şey orada bir şey yaşadın.
Bakın ben zaten kabul ediyorum eksiğim. Kimsenin burada tam iş yapacağını düşünmüyorum.
Ee, kremli suyla camı silmiş oldun.
Hı hı.
Buradan başlamak istiyorum.
Ama sonuçta arıttım ben onu, kuruladım.
Ama ben gördüğümü söylüyorum.
Hı hı.
Bizim geldiğimizde yine dediğim gibi bizim
Peki o
Tam gördün.
vermiş olduğumuz heyecan buğulu kaldı.
silmeden sonra cam güzel olmuş muydu?
Yani o kremsi bulanık kaldı.
Buğulu. O sudan dolayı kaldı.
Evet, çünkü aynı suyu kullandığı için kaldı. Bunu yine dediğim gibi heyecanlı da verebilirim o anda. Çünkü diğer tarafları silerken görmediğim için tam anlamıyla yorum yapamıyorum.
Peki o an sen olsaydın sen de heyecandan o kirli suyla siler miydin camını?
Ben de heyecanlanabilirdim. Şimdi burada büyük konuşamam. O anki atmosferi ben henüz e, yarışmadım. Yarışmadığım için de bilemiyorum. Bende de belki de olabilir.
Peki senin temizlik kriterlerine göre yirmi yıldır evlere temizliğe gidiyorsun.
Evet.
Yani e, az çok insan tanıdın, temizlik gördün.
Evet.
Havva'nın temizliği senin gözünde nasıl?
Cam temizliğinden başlayacak olursak cam bezi ve çerçeve bezi ayrı olmalıdır. Suyu da ayrı olmalıdır.
Cam bilgisi yok mu?
Nasıl?
Bir şey soracağım size.
Cam temizliği bilgisi yok mu?
Kadir Bey bir saniye.
Tabii.
Siz evinizde gerçekten, ben yirmi yıllık evliyim. Benim bütün komşularım, akrabalarım çerçeveyi sildiğini camla siliyor. Ben ilk defa bu programda gördüm.
Havva Hanım, dürüst olayım. Herkesin bezi ayrı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.